Bu adam kim, ne yapıyor diye hiç sor.
Konuşuyorlar.
Evet Adil Hocam, işe girme. Biz burada
Ne yapıyorsun hocam şimdi korktum.
çok esprili ve renkli bir e, enstand olacak. İki elinizi birden koymanızı rica ediyorum. Olmazsa sen de şu canlı yayını bir görüntüle.
Yok dostum, gel şöyle geleceksiniz. Yanlış yapıyorsunuz.
Evet, iki tane büyük el var.
Gelin siz yanlış yere oturuyorsunuz.
Yani ellerin büyük olmasın.
Gel gel. Bir şurada olacak, o karşıda olacak, o şöyle olacak.
Bir kere e, hacimsel olarak büyüklük kişinin ruhsal olarak da büyüklüğüdür. Yani bu nedir? Kişinin sabrının, öfkesinin, sevgisinin hepsinin hepsinin büyüklüğünü gösterir.
Gideceğim adamsa.
Yani sizde sevme de büyük olur, kırılma da büyük olur.
Hmm.
E, coşku da büyük olur, üzüntü de büyük olur. Her türlü eliniz büyük. Bu da şimdiden size geçmiş olsun dileğini getiriyor.
Hmm.
Evet, şimdi bakalım. Önce bir sağ eli kullanıyorsunuz. Şu parmak hizalarından bir dengeye bakın. Şöyle bir izin verse şöyle bir bitiştireyim ve düz olsun şöyle.
Hmm. Tamam.
Şu iki parmak dengesini lütfen.
Beşiktaş örnek.
Şu e, yüzük parmağıyla
Şükürler olsun Rabbim aydınlattı bizi.
Hmm.
dengeye bakıyoruz. Riske açık bir insansınız.
Hmm.
Yani düşünmeden hareket etme, işe girişip sonradan maliyet top. Dezavantaj da olsa girişimci insanların eli. Yani iş bitirirsiniz, işini de bitirirsiniz milletin.
Hmm. Tabii.
Her türlü sizde var. Evet, ondan sonra avuç içine çevirelim. Şöyle bakalım. Heyecanlanma ve telaşlanma. Bak terlemişsin.
Hmm.
Şöyle bakalım. Şimdi bir kişinin şöyle izin veriyor musun? Birazcık mecburen dokunmam gerekecek. Şöyle bir bitişin, bitiştireyim.
Veriyorum.
Evet, sınırı geçmişsin şanslılık açısından da yani sınırı geçmişsin. El çizgileri örtüşmesine bakalım. Evet, yaşamdan bir kopup geri dönmüşsün.
Hmm.
Yoğun bir kırılmadan geçmişsin. Muhtemelen de hayatın baş kısmı zaten, hayatın baş kısmı. Fakat sağda toparlamışsın.
Hmm.
Niye? Ee, insanın kaderi evlendikten sonra değişir. İki kişilik tek kadere dönüşür.
Hmm.
Bundan sonra da daha olumluya gitmiş hayatınız.
Hmm.
Olumluya gitmiş yani çocukluk dünyanıza göre e, ilerleyen yaşınız daha güzel. Akıl çizgin çok uzun ve güzel. Tek yönlü kafayı çalıştırabilirsin. Yani çok dağınık bir kafadan veya zihinden ziyade odaklandığını koparmaya yönelik bir çizgin var. Bu da güzel. Kader çizgin evet geliyor. Avucun ortasına kadar geliyor. Daha plan istiyor. Sonuna kadar geçmiyor yani. Yani plan eksikliğim var yaşama dair.
Hmm.
Kalp kırılmasına çok müsaitsin ve çok da kırıkların var.
Hmm.
Yani insan mezarlığı gibi bir kalbin var. Böyle çok yani e, affedicilik gerekiyor.
<laughs> O da nedir?
Severken de biraz böyle detay yapmayı e, seviyorsun.
İşim Hmm.
Biraz romantizmi de seviyorsun. İncelikleri de seviyorsun. Fazla da incelemeye gerek yok. Biraz daha genel geçer sevmen gerekiyor. Çünkü ince ayrıntılarından kırılmışsın.
Hmm.
Yaşamdaki nezaketinden, e, sevmenin zerafetinden kırılmışsın. Böyle bir yanı var. E, diğer taraftan yaşamda elbette ki bir yere kadar böyle çok aşırı riske girmiyorsun. Akıl ve mantık yaşamda dengeliyor seni, tutuyor.
Ay,
Tutuyor. Yoksa e, zinciri kırmaya müsait.
Duygusal değilim. <laughs> Fazla değilim artık.
Evet. Evet. Erkek çocuk potansiyelin daha yüksek. Tabii ki eşinle ilgili çizgilerle bununla bağlantılı. E, toparlayacak olursak yani.
İşine bağlı. Bilmediğimiz neler var bakalım.
Evet. Kendini bloke etme, nefis ve öfke kontrolün zor. Gerçekten öfke kontrolü zor bir insan. Sen yani coştuğun zaman karşında durmamak gerekiyor. Bu
Ha.
Doğru.
zor. Yani öyle. Ondan sonra gizli bir gerçekten gücü var.
Demek öyle değil.
Ee, diğer bir taraftan bakalım şuradan. Aşkta da kararsız kalmışsın.
Neydi?
Aşkta da kararsız kalmışsın.
Abo.
Neydi?
Aşkta aşkta.
Aşk aşk.
Ay.
O kadar yabancısın yani bu konuya.
Kararsız. Kararsız kalmışsın.
<laughs>
Kararsız. Yani seçenekler arasında kalmışsın.
Ne zaman?
Olabilir.
Sonra seçmiş ama haliyle.
Yani burada kalbe inen
Çok da kararlıydım ama.
evet iki çizgin duruyor.
Abo.
Ne yapıyorsun hocam işte?
Ne yapalım şimdi bunu, bunu duymasınlar.
<laughs> Hoca ayıp oluyor hocam.
Eş çizgisi çift oluyor da.
<laughs> Evli barklı kadın yani.
Olabilir arkadaşlar. İnsan sevmesine ve gönlüne sınır koyamaz.
Yok. Kesinlikle tabii ki takılıyoruz.
Olabilir. Mesela biri de bunu sevebilir.
Tabii ki de.
Herkes bu konuda kimseye kota koyamazsınız. Ama diğer noktada gerçekten çizgileriniz
Başkalarına mı baksak acaba?
yok, çizgilerin çok şey değil. Şunu söyleyebilirim. Çok böyle karışık bir elin yok. Çok karışık.
Bence de ya. Ben çok
Yani daha sade ve yalın. Bu da tabii ki sizin ruh dünyanızı da sade ve yalınlaştırıyor. Çok ayrıntıyla, pirpiniklilikle işiniz yok.
işim yok değil mi? Bence de.
Kalp dünyanızı durultun. Biraz da plan yapın. Bu sizi kurtarır. Bu arada çocuk doğuracaksan da erken doğur. Doğurganlık düşmüş.
Aha.
Benden demesi.
Abi.
Peki, mutluluklar diliyoruz.
Teşekkür ederim hocam.
Ağzınıza sağlık hocam.
Rica ederim.
Hocam ben.